Selamünaleyküm çocuklar. Uzun bir aradan sonra tekrar yeniden beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız biz bugün sizinle ses olaylarını işleyeceğiz yine. Ancak ses olaylarına geçmeden önce kısaca ses bilgisi bilgilerimizi bir hatırlayalım. Çünkü bunlar ses olaylarında bize lazım olacak bilgiler. Şimdi bizim alfabemizde 29 tane harfimiz vardır. Hepimiz biliyoruz bunu. Bu harflerimizin 8 tanesi ünlü, 21 tanesi ünsüzdür. Ünlü harflerimiz, yani bir diğer adıyla sesli harflerimiz A, E, I, I, U, Ü, O, Ö'dür. Bu ünlü harflerimiz dışındaki harflerimiz ise ünsüz veya bir diğer adıyla sessiz harflerimizdir. Şimdi bizim bir de aynı zamanda ünlü harflerimizin özellikleri de vardır. Bunlar kalın ünlüler, ince ünlüler, düz ünlüler, yuvarlak ünlüler ve dar ünlüler olmak üzere. Şimdi kalın ünlüler nelerdir? Kalın ünlülerimiz A, I, O, U, ince ünlüler E, I, Ö, Ü, düz ünlülerimiz A, E, I, I, yuvarlak ünlülerimiz O, Ö, U, Ü, dar ünlülerimiz ise I, I, U, Ü. Şimdi öğretmenim biz bunların hepsini nasıl ezberleyeceğiz, nasıl aklımızda tutacağız diyenleriniz olabilir. Çocuklar bunları ezberlememize gerek yok. Zaten harfleri ağzımızdan çıkarırken çıkış noktalarına dikkat edersek bunu zaten bilebiliriz. Mesela yuvarlak ünlüleri söylerken O, Ö, U, Ü derken ağzımızın yuvarlak bir şekil aldığını fark edebiliyoruz. Veya dar ünlüleri söylerken I, I, U, Ü'yü söylerken ağzımızın dar bir şekil aldığını fark edebiliyoruz. Şimdi ünlü harflerimizin özellikleri olduğu gibi ünsüz harflerimizin de özellikleri vardı. Sert ünsüzler, yumuşak ünsüzler. Sert ünsüzleri biz hepimizin bildiği, çok öncelerden bildiği şekliyle kodluyoruz. Neydi çocuklar sert ünsüzlerimizin kodlanmış şekli? Fıstıkçı Şahap. Söylerken bile serttir. Bunun dışındaki ünsüzlerimiz ise yumuşak ünsüzlerimizdir. Biz asıl konumuz olan ses olaylarına başlayalım çocuklar. Bizim birinci ses olayımız ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması nedir? Ünsüz yumuşaması sonu P, Ç, T, K gibi sert ünsüzlerle biten Türkçe bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimiz zaman o sözcüğün sonundaki P, Ç, T, K sert ünsüzü yumuşayarak B, C, D ve yumuşak G'ye dönüşür. İşte biz bu ses olayına ünsüz yumuşaması diyoruz. Şimdi biz bunu örnek kelimelerle daha da iyi anlayacağız, daha da iyi pekiştireceğiz. Şimdi örneğin kitap kelimesinin sonu neyle bitmiş? P sert sessizliğiyle. Buna bir ünlü getirelim. Ne oldu? Kitabı idi.
Kitabı oldu. Yani bir P sert sessiz yumuşayarak B'ye dönüştü. Topaç kelimesine I ünlüsünü getirelim. Getirdiğimiz zaman topaçı idi, topacı oldu. Yani Ç sert sessiz yumuşayarak C'ye dönüştü. Kağıt kelimesine I ünlüsünü getirelim. Ne oldu? Kağıdı oldu. Yani T sert sessizi yumuşayarak D'ye dönüştü. Beşik kelimesine İ ünlüsünü getirelim. Getirdiğimiz zaman K sert sessizi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştü. Yalnız çocuklar, ünsüz yumuşamasını size anlatırken hatırlatmak istediğim birkaç önemli uyarı var. Bunları bilmekte fayda vardır. Mesela Türkçe olduğu halde sonlarındaki ünsüzleri yumuşamayan sözcüklerimiz de vardır. Nedir bunlar? Mesela sepet, yanıt, bilet gibi kelimelerimiz. Bu kelimelerimizin son harfi P, Ç, T, K gibi sert sessizlerle bitmiş. Biz bunlara ünlü getirelim. Getirdiğimiz zaman yine aynı sepeti idi, yine sepeti oldu. Yanıtı idi, yine yanıtı oldu. Bileti idi, yine bileti oldu. Yani herhangi bir yumuşama söz konusu mu? Hayır, değil. Yani çocuklar bunlar nedir? Sonu sert sessizle bittiği halde ünlü getirdiğimiz zaman yine de yumuşamayan Türkçe sözcüklerimizdir. Bunlar istisnai durumda olan sözcüklerimizdir. Sayısı çok fazla değildir ama aklımızda bulunmasında fayda vardır. Ama bizim ünsüz yumuşaması ile ilgili asıl bilmemiz gereken önemli bir uyarı şudur çocuklar. Özel isimlerde yumuşama yazıya aktarılmaz. Bunu bilmeliyiz çünkü bu bir önemli yazım kuralıdır. Şimdi biz sonu P, Ç, T, K gibi sert sessizle biten özel isimlere ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimiz zaman biz bu özel isimleri yazarken sert şekilde yazarız, okurken yumuşak şekilde okuruz. Nasıl yani? Mesela Bilecik. Bilecik özel bir isimdir. Sonu neyle bitmiş? K sert sessizliğiyle. Biz buna ünlüyle başlayan E sesini getirdiğimizde okurken Bileciye diye okuruz. Ama yazarken Bilecike diye yazarız. Veya Burak. Burak özel bir isimdir. Sonu K sert sessizliğiyle bitmiş. Biz buna A ünlüsüyle başlayan, A ile başlayan ünlü getirdiğimiz zaman okurken Burak'a diye okuruz. Ama yazarken Burak'a diye yazarız çocuklar. Bunu unutmayalım. Mutlaka her yerde karşımıza çıkacak önemli bir bilgi. Şimdi bir etkinliğimiz var. Aşağıdaki sözcüklere ünlü ile başlayan ekler getirelim. Yumuşama olanlara tik işareti koyalım. Evet çocuklar, yemek. Yemek kelimesinin sonu neyle bitmiş? K sert sessiziyle. Buna bir ünlü getirelim. Ne oldu? Yemeki idi, yemeği oldu. Yumuşama olmuş mu? Evet, yumuşama söz konusu. Saç kelimesinin son harfi nedir çocuklar? Ç sert sessizi. Biz buna bir ünlü getirelim. Ne oldu? Saçı idi, Yine saçı oldu. Peki bir yumuşama var mı? Hayır. Burada yumuşama yok. Dolap kelimesinin sonu P sert sessiziyle bitmiş. Biz buna I ünlüsünü getirelim. Getirdiğimiz zaman dolapı idi, dolabı oldu. Yumuşama söz konusu mu? Evet, burada yumuşama söz konusu. Yurt kelimesinin son harfi nedir çocuklar? T sert sessizi. Biz buna U ünlüsünü getirdiğimiz zaman yurtu idi, yurdu oldu. Peki yumuşama var mı? Evet, burada bir yumuşama var. Son kelimemiz bilet. Bilet kelimesinin son harfi ne ile bitmiş? T sert sessiziyle. Biz buna İ ünlüsünü getirelim. Getirdiğimiz zaman bileti idi, yine bileti oldu. Peki yumuşama söz konusu mu? Hayır. Demek ki çocuklar bu kelimelerimizden yemeği, dolabı ve yurdu kelimelerinde ünsüz yumuşaması olayı gerçekleşirken saçı, bileti kelimelerinde ünsüz yumuşaması olayı yoktur. Bu saçı ve bileti kelimeleri az önce hatırlattığım istisnai kelimelerimiz vardı ya, o kelimelerimizden. Şimdi çocuklar son olarak da bir soruyla ünsüz yumuşaması ses olayımızı pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması var yoktur? A şıkkına bakalım. At sahibine yaklaştı. Burada ünsüz yumuşamasına uğramış bir sözcük var mıdır? Evet var. Sahibine. Neden öğretmenim diyeceksiniz? Çocuklar zaten bu kelimemizin kökü nedir? Sahip. P ile bitmiş. Buna İ ünlüsü gelmiş mi? Gelmiş. İ ünlüsü geldiği için P sesi ne olmuş? Yumuşayarak B'ye dönüşmüş. Yani sahip P idi, sahibi olmuş. Dolayısıyla burada bir yumuşama vardır. B şıkkına bakalım. Öğleye kalmaz geliriz. Şimdi bu beklesin. C şıkkında çiçek avucundan düştü. Burada çocuklar ünsüz yumuşamasına uğramış olan sözcüğümüz avucundandır. Neden? Çünkü avucundan kelimesinin kökü avuçtur. Biz buna U ünlüsünü getirdiğimiz zaman ne oldu? Avuçundan değil, avucundan oldu. Yani bir ünsüz yumuşaması olayı vardır. D şıkkında çayın sıcağı üstündeydi. Burada da sıcağı kelimesinde ünsüz yumuşaması olayı gerçekleşmiştir. Şimdi bu kelimemizin kökü sıcaktır. Biz buna I ünlüsünü getirdiğimiz zaman K sert sessizi yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştü. Dolayısıyla sıcakı değil sıcağı oldu. Dolayısıyla çocuklar A şıkkında, C şıkkında ve D şıkkında altı çizili kelimelerimizde ünsüz yumuşaması olayı gerçekleşmiştir. Ama B şıkkında ünsüz yumuşamasına uğramış herhangi bir kelimemiz yoktur. Evet çocuklar, bu dersimizde ünsüz yumuşamasını öğrendik, örneklerle pekiştirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.